Bu devirde hukuk okunur mu? Bu sorunun bin bir çeşit versiyonu bana çok fazla geldi. Ben de Ankara Hukuk mezunu bir avukat olarak bunu yanıtlayayım dedim. Hem sınav kapıdayken hem de tercih zamanları yaklaşıyorken. Öncelikle ben avukat olmayı çok seviyorum. Dava avukatlığı yaparken o bir insanın hayatına dokunabilme, o hayatı değiştirebilme hissi apayrı. Kurumsal avukatlık yaparken dışarıdan çok beğendiğiniz markalarla, belki ürünlerini kullandığınız şirketlere danışmanlık verebilmenin yarattığı tatmin de bence apayrı. Gerçekten severek ve isteyerek tercih ettiyseniz de sizi çok mutlu edebilecek bir meslek. Bu arada ben avukatların hiçbir sorunu yok, her şey günlük güneşlik, oh ne güzel bir meslek demiyorum. Aksine hukuk hem okurken hem de mezun olduktan sonra mesleği yaparken çok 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 zor bir meslek. Ama sırf birileri işte size hakim savcı ol, devlete atanırsın, rahat edersin dediği için hukuk tercih etmemeniz gerektiği gibi, sırf birileri size avukat olup da ne yapacaksın, dışarıda çok avukat var zaten dediği için hayallerinizden de vazgeçmemeniz gerekiyor. Biliyorum 18 yaşındayken bütün hayatınızı etkileyebilecek bir karar vermek çok zor görünebilir. Ama işte tam da bu yüzden hiç kimsenin sizi hayallerinizden vazgeçirmesine izin vermeyin. Bir şeyi gerçekten çok isterseniz ve onu çok büyük bir tutkuyla yaparsanız zaten o işte kim ne derse desin başarılı olursunuz. Dediğim gibi bu benim kişisel fikrim. Eğer siz de ne düşündüğünüzü yorumlara yazarsanız daha ayrıntılı da konuşabiliriz. Sınavda çok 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 başarılar. Özellikle şu son hafta etrafınızda olumsuz konuşan, negatif enerji yayan kim varsa hemen şu an konuşmayı kesin. Kendinize güvenin, hayallerinizden hiç vazgeçmeyin.